Fenerbahçe e, Mısırlı Omar Fayed için bir transfer operasyonuna başladı. Transfer görüşmeleri için de oyuncu İstanbul'a davet edildi. Bir son dakika gelişmesi, Mısır'da El Mokallun takımında forma giyiyor Omar Fayed. iki bin üç doğumlu, yirmi yaşında, Mısır'da alt yaş kategorilerinde milli takımda oynamış bir oyuncu. Ee, ama tabii en azından benim izlediğim bir oyuncu değil. Türkiye'de de izleyen çok kişi olduğunu zannetmiyorum. Ama belki de çok büyük bir potansiyel. Ee, hızlı bir şekilde e, izleyip üzerine de konuşmak isteyeceğimiz bir oyuncu. Hayırlı olsun diyelim hocam. Genç bir e, transfer, bir potansiyel e, görüldü belli ki. E, birçok yıldız isim takımlarımıza dahil oldu. Özellikle Galatasaray ve Fenerbahçe'ye.
Doğru.
Ama daha farklı profilde de bir şeyler yapmak istediğini gösteriyor aslında Sarı Lacivertli Kulüp.
Ya, ya mutlaka yapılan her türlü transfer hamlesine de evet saygı duyacağız. Ama benim transfer planlamam şu an Fenerbahçe'nin de Galatasaray'ın da yaptığından çok daha farklı olur. Ben hep şunu diyorum, yine böyle hep akademi altyapı konuşmanın artık çok yersiz olduğunu ben de kabullendim.
Evet.
Bizim ülkemizde Fayet'i hiç tanımıyorum. Ama onun seviyesinde yığınla futbolcu var. Biz onları önem...
Belki çok iyidir hocam.
Ya mutlaka mutlaka çok iyidir, orada bir sorun yok. Ama şimdi başka kriterlerle onu değerlendirmeyelim.
Hı hı.
Yani işte Bartu Elmas'ı da bu şekilde transfer etti Fenerbahçe. Hatta Ali Koç'un ilk geldiği andan itibaren şu ana kadar akademiye yapılan transfer sayısı yirmiyi geçti. Onların içinde şu ana kadar kim oynadı? Arda'yı apayrı bir yere koy. Arda'yı keşfetmeye gerek yok. Arda'ya sahip olmak için
Salih'ten pas Abubakar'a. Abubakar vurdu, top dışarıda. yetmiş altıncı dakika. Beşiktaş gole yaklaştı ama bayrak havada, offside.
ya işte demin dedik ya, bazen Prekazi'nin deyimiyle topun canı vardır. Yani çok çalışmayınca o, o can da istemiyor bazen. Bu da offside olmasına rağmen dışarıya giden bir top. Ee, sevgili Kerem, bir elması
Semih Kılıçsoy oyunda, Amir Hacı Ahmetoviç kenarda.
kesinlikle olumlu yönde yansır. Semih bakın e, takımın en istekli oyuncusu olacak şimdi. Yani kendisi e, gol atarsa bu benim için sürpriz olmaz.
Hı hı.
O yüzden demin onu vurgulamaya çalıştım. Gençleri al, sahaya at. Pardon, sahaya atmak da benim kullandığım, beğendiğim bir deyim değil. Gençleri al, oynat. Oyunu onların üzerine bile kurabilirsin şimdi.
E, bu Beşiktaş'a e, mutlaka çok şey katacaktır. Bir elması, ham bir elması almak kadar onu parlatmak da çok önemli. Onu doğru işlemek de çok önemli. Yani biz e, işlemek ve parlatmak konusunda maalesef çok geriyiz. O yüzden bazen de o gençlere yazık ettiğimizin bilincinde olmamız lazım. Fayet'i e, ayrı bir yere koyuyorum. Onunla ilgili olumsuz bir yorumun olması mümkün değil zaten.
İzlemek gerekiyor tabii oyuncuyu yorumlamadan önce. E, hayırlı olsun diyelim Fenerbahçe camiasına.
Peki şunu, şunu sorayım. Siz Fayet gibi iki üç oyuncu daha alsanız, onları e, şu an ileriye yönelik hazırlasanız, e, sizin tek hedefinizin şampiyonluk olduğu bu yılda herhalde Fenerbahçe'de kimseyi mutlu etmeyecektir. Fenerbahçe o derece şampiyonluğa odaklandı ki bu taraftar dahil olmak üzere bütün Fenerbahçelilerin en çok önemsediği konu. Herkes diyecektir ki bana ne ileride kazanacak paralardan, bana bu sene kazanılacak bir şampiyonluk kupası lazım. Fenerbahçe böyle yaklaşıyor her şeye.
Bakalım, ilginç bir transfer oldu Sarı Lacivertlerden. Ben de bir yandan maça bakıyorum, bir yandan oyuncuyu da çok merak ettim. Görüntülere de şöyle bir göz gezdiriyorum. Onu da söyleyeyim. Ama tabii daha detaylı olarak belki bazı programlardan oyuncuyu seyretmemiz lazım. Bu kısa videolar çok fazla fikir vermiyor.
Mutlaka.
Ama boyuna göre çabuk, hamleli ve güçlü bir oyuncu izlenimi bende ilk etapta oluştu ama dediğim gibi çok çok kısa görüntüler.
Ben hiç tanımıyorum.
Hani topu rakibin almasından ziyade stoper hocam, be- beklemeyen, hamle yapan, e, oyuncuyu rahatsız eden bir profil gibi.
Hangi hangi mevkide oynuyormuş? Stoper.
Fena bir görüntüsü yok ama e, çok uzun seyretmek gerekiyor. Yani bu anlık videolar özellikle savunmacılarda e, hiçbir anlam ifade etmiyor. Sadece çok küçük e, bu tip baskın özelliklerini belki gözlemleyebiliyorsunuz. Ama pozisyon alması nasıldır? Bunlarla alakalı çok fazla fikir vermiyor.
Ki pozisyon bilgisi stoperlerde çok önemli.
Çok önemli.
Çok önemli.
Onu çok daha geniş içeriklerden izlememiz şart.
Yani bu bu sene bu sene ne kadar süre alır? Onu şu an bizim
Bu sene belki süre almaz ama önümüzdeki dönemde belki de kullanabileceği oyunculardan biri olur Fenerbahçe'nin. Hayırlı olsun diyelim Sarı Lacivertli camiaya. İzlemeye çalışacağız oyuncuyu.
hayırlı olsun.
Sonrasında da üzerine konuşuruz. Uzun boylu, boyuna göre hareketli, e, agresif bir tavrı var ve boyuna göre yine çabuk. Ama dediğim gibi diğer özelliklerini e, tespit etmemiz kolay değil.
Be, be, beklemek lazım. Hem uzun boylu hem de çok çabuk stoper bulmak zor.
Zor.
Süratli olabilir uzun mesafede.
Evet.
Ama dar alanda çabuk olma ger- gerçekten zor.
Çabuk olmak zor.
Böyle uzun boylu, süratli deyince aklıma Oosterwolde geldi. O da uzun boylu, uzun mesafelerde o da süratli. Ama e, hayır, özellikle şunu vurgulamak isteyeceğim.
Kim Min-jae.
Fenerbahçe bu sene çok transfer yaptı. Daha yapmaya da devam ediyor. Ama sol ayaklı bir sol bekleri hala yok. Oosterwolde son maçta oyuna girdiği için söylüyorum. Yani ben de çok da zaten geçen seneden gelen bir e, çok olumlu bir görüş yok.
Hı hı.
Son maçta da o olumlu görüşü ben ondan alamadım.
seksen birinci dakika Karagümrük Beşiktaş maçında serbest vuruş kullanıyor Karagümrük. Dreşeviç'in vuruşunda top barajdan döndü. Seken topu da Beşiktaşlı oyuncular aldı. Onur gitti. Topun hakimiyetini sağladı. Gedson Fernandes. Şimdi Semih. Semih döndü sol kanada Ante Rebic. Rebic'le geliyor Beşiktaş. Rebic yerden oynadı Semih. Semih vuruşunu yaptı. Savunmadan sekti. Top dışarı çıktı. Korner. Bir hareket geldi mi hocam?
Evet, iki, iki, iki pasta çok iyi çıktılar. Yani Onur'dan Gedson oynanan top. Gedson bence çok iyi çıkardı. Rakibin üzerinden aldı, aşırdı. Hemen e, pas verince Semih'e. Semih de oyunu devam ettirdi, sürdürdü. E, Rebic'in oradaki bence pası iyiydi. Çabuk çıktı Beşiktaş. Ama her topun değerini bilmek lazım. E, Semih'in oldukça çaprazdan, önü kapalıyken e, şutu düşünmesi bence çok doğru bir tercih değildi. Sonuçta yine korner kazanıldı ama orada topu mümkün olduğunca kaybetmeden olumlu bir şekilde sonuçlandırmayı hedeflemek lazım. Beşiktaş bugün sonuçlandırma konusunda çok eksik kaldı.
seksen ikinci dakika. Lawrence'dan pas. Necip'ten hata. Top sekti. Ceza alanında yerde kaldı Karagümrüklü oyuncu. Ev sahibi takım penaltı bekliyor. Necip'in hamlesi belki faul olabilir ama sanki Rozier'in müdahalesinde e, rakiple top arasına girme niyeti biraz daha baskın. Bakalım pozisyon tekrarı gelirse göreceğiz.
Evet.
Gedson'a yapılan hareket faul ama hakem avantaja bıraktı.
Hemen başladı.
Masuaku.
Dolayısıyla penaltı pozisyonu bitti.
Evet. Rebic çekti sağına, verdi pasını. Gol pozisyonu. Müdahale var Karagümrük savunmasından. Semih ile gole yaklaştı Beşiktaş. Şimdi uzun bir pas Beşiktaş yarı alanına doğru.
O pasta Rebic'in kalitesini gördük.
İki oyuncu birden yerde.
Semih'e gerçekten çok güzel bir pas.
Evet.
Semih kontrol şut yapsa golü bulabilirdi. Bir de fazla tıkladı.
Rebic içeri çevirdi penaltı noktasına doğru. Lawrence topu uzaklaştırıyor. Karagümrük'te Salih Dursun yerde bir süredir.
O niye yatıyor orada?
Başına, kulağının hemen arkasına bir darbe gelmiş ve he, burada. Yok.
Salih'in yerde kaldığı pozisyonda bir penaltı beklentisi vardı. Necip'le Salih koşarlarken birbirlerini çekiyorlar. Sonrasında Rozier'in yani minik bir teması var. Salih evet. Yerde kalıyor ama bence pozisyonun penaltıyla alakası yok. Salih'in yerde kaldığı pozisyonda da yüzüne e, net bir müdahalesi var Necip'in ki bu ikinci sarı kartı da gerektirebilecek bir müdahale.
Doğrudur ama bu pozisyon ceza sahasında değil, orta sahada demin demin yattığı pozisyonda net dirseğiyle müdahale var.
Değil değil. Evet.
Bence sarı kart tartışmasız.
Maç sonrasında konuşulacak pozisyonlardan bir tanesi Necip'in müdahalesi. seksen dördüncü dakikadayız. Hocam son bölüm ne vaat ediyor bize?
Son bölüm Beşiktaş'ın gol bulma adına artık riskleri biraz daha fazla bir şekilde alması gerektiğini işaret ediyor. Ama Beşiktaş nasıl risk alabileceğini bile bilmiyor. Çünkü Karabük, Karagümrük ceza sahasında birinci bölgede Salih Dursun dahil olmak üzere on bir kişiyle savunma yapıyor. Yalnız